Kızlar günaydınlar.
Günaydın.
Görüyorum ki keyfiniz, neşeniz gayet yerinde ve şaşkınlıkla izliyorum sizi.
Her daim. Sebep?
Neden?
Gerçekten şaşkınlıkla izliyorum. Öncelikle Hazel Halam'ın konusu. Daha sonra da sevindiniz mi bilmiyorum. Adımı bütün kötü iddialara karıştırdınız. Halam sonunda bir verdi bana ki zaten daha önce de bir vermişti bana. Hatta muhallebi travması vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Umarım keyfiniz yerindedir.
Evet, bugün nasıl olacak?
Zaten kayınvalideler bizim gibi ılımlı olmaya çalışmıyorlar asla ve asla. İşleri güçleri böyle ortalık karıştırsınlar hepsi. Ben halamın aslında söylediğine inanıyorum ama ona da kızmadan edemiyorum. Sen o zaman niye şeker alıyorsun? E şimdi birisi diyor ki kendisi şeker yedi. Öteki diyor ki onun ağzına üstüne çöktü.
Benim tanıdığım Hazal teyze böyle bir durum yaşamış olsaydı o gün tadıma geldiğinde burada söylerdi.
Kız otelde ağlamış saatlerce.
Söylemedi. Ama söylememe gerekçesi de kayınvalidem tehdit etmiş. Bak Allah aşkına şu işe.
Hoş geldiniz hanımlar, bacılar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz.
Çeyreği aldık çok şükür dün.
Hı, gözün aydın.
İkinci çeyreğimiz oldu bugün de biliyorsunuz. Bugünlerde, bu aylarda, bu haftalarda çok çok önemli. Bir çeyreğin bile şampiyona doğru gidiyorsun.
Ama dün sen çok yanlış yaptın.
Neden?
Olan Sahra'ya oldu puanları.
Niye Sahra, Sahra'ya oldu?
Yapmayacaktın.
Üç tane bir verdim. Aslında Ezgi'ye beşi. Bak Ezgi'ye gitmiş ama sorunca vicdanın rahat mı? Evet rahatsız. Çünkü hiç vermediğim bir şey. Ha inada yaptım.
Ben de. Ben de aynısını yaptım.
İnada yaptım.
Sen benim...
Bu geliyor beşi buluyor.
Aynen.
Öbürü geliyor iki bir veriyor. Öbürü geliyor iki bir veriyor.
Aynen.
Ben dedim dur ben size bir ders yapayım. Ders çıkması için.
Aynısını ben de yaptım. Yine dedim ki ben beş dört kullandım.
Ha.
Gerisini bir bir. Ben hiç iki tane bir kullandığımı gördün mü sen?
Hayatta.
Hayatta yapmadım.
Evet.
Hep lezzete verdiğimi sen de biliyorsun.
Evet, aynen.
Dedim ki hatta kızdılar bana, dedim ki daha durun. Benimki gene iyi bir dört kullandım. Siz arkadan gelecek olanlara bakın dedim.
Evet.
Ben de bir bir kullanacağım.
Ve
Yok, ben bunu inkar etmiyorum. Vicdanım rahatsız olarak verdim ama inat için verdim.
ben de rahatsızdım. Bak ben de rahatsızdım.
İntikam almak için.
Ben de rahatsızdım.
Bugün de
Özellikle de bundan. Size ne dünden? Bitti gitti, puanlamamı verdim. Pişman olduğumu söyledim, vicdan dedim. E, iptal oldu. Daha ne istiyorsunuz ya? Hala orada kaldınız ya.
Esas olayımıza, konumuza gelelim. Ben şöyle bir çekildim. Şöyle bir izledim. Bir aldınız, tekrar geri aldım. Çok mutluyum. yirmi tam puanla alacakken kayınvalidem yüzünden yine de olsun aldım çeyreğimi, yakama taktım. İkinci çeyrek bende.
O bugün değişiyor biliyorsun hayatım. Bugün tatlı var. Tatlı ne demek? Sahra demek. O yüzden bugün bu evet.
Tatlı demek sahra demek mi? Revani demek, kek demek, Ezgi demek ama.
Göreceğiz hayatım.
Dün sen bana nane şekeri verdin, daha hala dilim uyuşuk. Ben ne örüm ya?
Ay.
Bastın ağzıma. Çok dün de ya kardeşim ama ağzım dilim uyuşuk.
Hala orada mısın kız Hazel bacım?
Daha hiç bu, bugün
Ya biz,
Bir saniye
bile
ben sana vermedim mi bir tane?
Reyhan Hanım. Bana verin de ben bir şey
Verdim.
yemeğin tadına.
söyleyebilir miyim?
Sana da verdim.
Herkese birer tane ikram etti orada Hazel Hanım.
Evet.
Hı.
Sen ne o kadar aç gözlüsün ki avucundan
Sen kendin aldın iki üç
Hayır ben
istedin oğlundan ağzını.
tane ya.
almadım ki, kendi tıktı ağzıma.
Aa!
Sen de mi?
Gözümüzün Aha benim şahidim var.
Hayır sen dedin ki o bir taneyi verdi ağzına bir attın dedi ki oh böyle boğazlarım açıldı iyi geldi.
İnanamıyorum. Hava geldi dedim bir de.
Ben şeker hastasıyım, o kadar atamam.
Kız bir tane bir tane daha.
Nurten bak sen de gördün avuç avuç verirken niye kardeşim gözünle gördüğün şeye hayır diyorsun? Gördün ya kız.
Dün tüyolaşamadılar ya, hemen bir bahane yok, ağzım yandı, dilim yandı.
Değil mi?
Asla inanmayın, asla.
Bu konuyla ilgili gerekli cevabı, bir saniye çok pardon, çok özür dilerim.
Duygu sömürüsü. Asla.
Bu konuyla ilgili gerekli cevabı Aslı Hanım fazlasıyla verdi.
Heh.
Kanıtınız yoksa lütfen konuşmayın dedi. Ben de zaten söyledim.
Hani bir Nurcuğum bir laf var ya, yani yemin edebilirim ama ispatlayamam diye.
Siz hala konuşuyorsunuz.
Bu tam
Bence sizin de,
Aynen.
olarak o.
hayır bence sizin de kanıtınız yokken siz de konuşmayın.
Meyve veren ağaç taşlanır. Meyve veren ağaç taşlanır.
Madem öyle elinizde bir kanıt yok, bir görüntü yok, siz de konuşmayın. Düne kadar dışlıyorlardı, aralarına almış şeker mi yedirmişler?
Her zaman beşi veren o gün biri verdi. Onu ne oldu? Senaryo yazım, ağzımın damağım tadı yoktu. Bugün seni seyredeceğim.
E?
Ben buna inat üç tane biri kullandım. Sen mi beşleri veriyorsun?
Bugün, bugün tamamen onu takip alalım.
Aha ben de üçlü.
Bana inat niye biri veriyorsun? Kime e, sen şey oluyorsun kardeşim?
Ya herro ya merro diyorum. Ya oğlum benim ben gideceğim ya kazanamayacağım ya edemeyeceğim.
Ha ne öyle?
O yüzden risk
Ya bak ben sana...
Sana inat
aldım.
Arkadaşım bir dakika.
oldu, sana inat.
Bana inat yaptın da Ezgi çeyreği almasaydı ne olacaktı?
Hiç gözümde yok.
Yine beni öldürürdün.
Ben onu gözüme alarak yapmışım.
Ha bana, bana kızacaktın yine değil mi?
Risk. Hayır kızmazdım da.
Ha.
Risk. Ezgi bana kızardı. Ben de derdim o da hayatın riski. Ya herro ya merro dedim de. Ezgi çok kızdı.
Dedi. Ama sen zaten sen ne dedin dışarıda?
Azarladı beni.
Ezgi'ye dedim yemeğe kötü yap, ben bir bir vereceğim dedin.
Vallahi dedim istersen yak, ister çiğ bırak. Çünkü sen size inat. Dedim ister yak, ister çiğ çıkar, ister güzel çıkar, ben birileri vereceğim.
Reyhan Hanım sen bana inat beş bir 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 yapmışsın ya. Ben de bugün sana inat beş bir bir yapacağım. Ne yapacağım bakalım.
Kızlar benim burada e, gerçekten kayınvalideme dün tepkimi göstermiştim. İçim soğumadı, hala gösteriyorum. Günlerce, aylarca burada adalet, adalet, adalet dedi. Dağıttı puanları. Ayda yılda kalkıyorsun beş bir bir kullanıyorsun ki iptal olacağını bile bile. En kızdığım nokta da bu oldu zaten.
Evet.
Sen iptal olacağını bile bile kalkıyorsun, niye kullanıyorsun yani?
Hayatım onun beş bir biri iptal olmadı. Aslı Hanım ona sordu. Adaletsiz bir puanlama yaptığına emin misin?
İşte tamam iptal olacak. beş bir bir yapan her kayınvalideye bu mutfakta sorulur. Bunu da kendisi çok iyi biliyor.
O da iptal olacağını bile bile evet dedi yani.
Evet işte ben de buna sinirlendim.
Şaka gibi.
Hani sen iptal olacağını bile bile neden böyle bir şey yapıyorsun? Ya ben dün çeyrek alamasaydım? Ya senin yüzünden başka biri alsaydı? Yani öfkeyle kalkıp zararla oturduğunu umarım anlamışsındır.
Reyhan Hanım ya, Sahra'mın ne günahı vardı? Bak burada benim gelinim yandı. Ya buna kızıyorsun, benim gelin gitti araya.
Evet.
Buna kızıp da diyor, aslında var ya biz daha iyi dikkatli olmamız lazım. Çünkü ek, ekipleşme var bunlarda.
Ya o konuda bak haklısın, hak veriyorum. Ben haklıya haklı diyorum. Pireye inat edip yorganı yaktım.
Evet aynen.
Orada bak Hazel'e inat ettim, iki gelini, Seren'i de yaktım. Yani bir tek senin gelinin değil, Seren de,
Aynen.
Ha benim gelin de, benim gelin
Ezgi de, Ezgi de,
Aynen.
de.
hepsi yandı. Ezgi beş beş sizlerden almasaydı Bugün ikinci çeyreği alamayacaktı ve bana belki de kin güdecekti.
Aynen. Aynen.
Sen beni yaptın diyecekti.
Haklı, haklı, haklı olarak.
Evet, aramızda sorun başlayacaktı.
Ama Sahra da öyle. Biz de Sahra'yla birbirimize girdik.
Ha bir daha yapar mısın? Yapmam. Asla yapmam.
Ben
Çünkü o
Ben de
yaparım.
vicdan beni rahatsız
ilk
Bu sefer ben yaparım.
eder.
defa ben de iki tane bir kullandım. Vallahi vicdanım sızladı.
Yok, eğer kötü yapılırsa iki biri kullanırım.
Hayır, değildi.
Eğer iki tane tabak iyi, iki tabak kötü.
Değildi. Değildi. Reyhan Hanım, siz hiç kimseye ders vermediniz. Eğer o çeyreği Ezgi alamasaydı o zaman kime ders verdiğinizi görecektiniz.
Kim yandı? Yine ben yandım.
Yo, yanmadım.
Ezgi ne oluyor zaten
Mis gibi aldın çeyreği
Ama hayır,
klasik.
taktın.
çeyreğimi aldım ama biliyorsunuz finalde puan durumu da çok önemli.
Evet. Ezgi biliyorsun klasik hangi kayınvalide yanlış bir hareket yapsa olan onun gelinine oluyor.
O kadar çok sinirlendim ki yani böyle buradan gidene kadar söylendim. Gittim kayınpederime oturdum anlattım. Öyle içim soğumadı. Hatta bir kere daha izleyelim, bir kere daha hatırlayalım. Gerçekten.
Bence de.
Olur. Kendisi de izlesin, ders olsun.
Reyhan Hanımcığım sizi bekliyoruz. Buyurun puanları alalım.
Şuna baştan bir vereceğim çünkü ölçüyü tutturamamış. Biri de buna vereceğim.
Aa, iki numaralı tabak da bir puan.
Vallahi de billahi de. Şuna beş vereceğim. Özür dileyerek kızlardan biri de buna vereceğim. Risk alacağım.
Aa,
Vallahi de billahi.
Reyhan abla,
Risk, söz verdim. Sözümde caimi.
adaletsizlik yaptığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum ve önceden söylediğim için tabii ki adaletsiz.
Ama bir dakika.
Ben şöyle, şöyle ama mesela iki üçü kullanabilirdi.
Ama bir dakika.
Hı. Adaletsizlik tabii ki vicdanım rahatsız.
Ben bu tadımı iptal ederim.
Sen bu puanlamanın iptal olacağını bile bile gelip beş bir verip verip bir de hak yedim diyorsun.
Hı.
Ne olacaktı?
Tabii ki ama onu yalan konuşamam.
Ya ne olacaktı?
İçimden yani olmamışa ben vermedim ki birer birileri.
O zaman niye verdin? Niye verdin? İptal mi olsun istedin?
Olmuşlara da ver.
Puanlama mı yapmak istemedin?
Hayır, iptal aklıma gelmedi.
Günümü yedin.
Gününde yiyilse de ne yapayım yiyilsin.
Beşimi yedin. İki tane beş aldım. Beşimi yedin.
Ezgi bak birine dört verirdim, sana da beş verirdim. Arada bir puan.
Olsun.
Bir puan için lütfen kırmayalım birbirimizi.
Olsun. Olsun.
Valla beni basite aldılar.
Yapıyorum.
Çünkü niye?
Sen, seni basit aldılar.
Reyhan vicdanlı.
Kimi cezalandırdın?
Reyhan adaletli. Biz ne verirsek verelim.
Kimi cezalandırdın?
İşte Reyhan.
Sahra mı cezalandı?
Ha.
Kim cezalandı?
Ha etme, burnunu bükme, ağzını da bükme.
Açıklama istiyorum.
Yine yaparım, yine yaparım.
Dokuz ay emek vermişim. Sizin hırsınızın kurbanı olmak istemiyorum.
Yine veririm, yine veririm.
Ver.
Korkmuyorum.
Ver.
Evet, bu da benim hayatım.
Ver. Emeğimi böyle ayaklarının altına al çiğne.
Özgürlüğüm. Öyle.
Hani iptal olacağını bile bile dedin ya.
Evet.
İptal olacağını hiç düşünmedim demişti orada. Öyleymiş.
Bence düşündü. Yani böyle bir şeyi düşünmeme şansı yok.
Ama niye böyle bir şekilde
Düşünmeme
Yok, hayır.
cezalandırmak istesin onu
şansı yok yani, anladın mı?
Seni yakar mı Ezgi? Seni yakar mı?
Yaktı işte.
Yakar.
Yine yakmadı, yine yine yakmadı, yine aldın.
Tamam, yine çeyreğimi aldım ama aldım ama şimdi mesela bir daha bunun yapmayacağı garantisi yok, anladın mı?
Yok.
Çok sinirleniyorum yani.
Hala da aynı laftayım. Çok pişman oldum ve bir daha kullanır mısın? Olmuş tabaklara asla.
Ha tamam.
Niye rol yaptın o zaman Reyhan Hanım?
Tövbelerin tövbesi.
Rol yaptı.
İnada.
İnat. İyi de niye
İnada yap.
Ama benim gelini yaktın sen.
inatlaştın bu?
Vallahi bak ben kendi gelinim de yanabilirdi. Ben nereden bileyim beş ona? En güzelini o yapmış da beş ona. Ben gelinim de yansa üzülmeyecektim. O derece yani kin tuttum.
Reyhan Hanım, Reyhan Hanım. Sen iki gün sonra sinirleneceksin. Yine bütün gelinlere beş, bir, bir, bir vereceksin. Ama şunu unutma. Keskin sirke küpüne zarar verir.
Sen çok adaletlisin ya. Adalet kraliçesisin ya sen burada.
Ya bir de ben şeyi kabul edemiyorum maalesef. Tamam ben işte yaptım adaletsizlik kabul ediyorum demenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir şeyi kabullenmek demek o doğru anlamına gelmiyor ki. Yanlış yani. Kendini aklamaya çalışıyor olaydan sonra.
Ya ne alakası var? Senin kayınvaliden gibi değil ya. Kadın pişman oldu. O sinirle orada kayınvalidelerin kavgasından, patırtısından bir gazlama oldu. Tamam, onun sonrasında buraya geldiğinde sözünü de yiyemedi ve bunu da belirtti. Sözünü yiyemediği için de üzülerek ben bu puanlamayı yapıyorum dedi.
Evet, sırf, sırf beş bir bir yapacağım dediği için geldi bunu yaptı ve ben ona söylüyorum.
Eren ya.
Zaten yapar yapmaz dedim yani, hani iptal olacağını bile bile nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun?
Vallahi Reyhan Hanım ben de çok kızgınım. Burada rol yaptınız, arkada da güzelce böyle iyi ki öyle iyi ki böyle dediniz. Güle oyna çeyreğe taktırdınız.
Canım benim çeyreği ben taktırmadım, siz taktırdınız. Sizin puanlarınız taktırdı. Benim benimki iptal oldu.
Ne olursunuz ben sana çok kızgınım.
E kim takacaktı? Sen mi takacaktın bacım?
Çok kızdım vallahi yani hiç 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 aynı.
Yani Ezgi kazanınca kim takacaktı? Sen mi? Sen mi? E takamazdınız.
Yok ben değil.
Üçünüz de takamazdınız. Yine bana düşerdi. Takacağız tabii.
Çeyrek altını kazanan gelin Ezgi.
Bravo, bravo, bravo. Ay ne yapalım, biraz utanarak bravo <laughs> dedim ama.
Kayınvalidene rağmen kazandın.
Bana rağmen gerçekten biraz utandım ha.
Teşekkür ederim. Ay sen mi takacaksın? Biraz.
Ben mi tak...
Ben mi taksam?
Ne, ben hak etmedim herhalde, ben takmayayım ya.
Gel.
Bir daha tövbe.
Gel gel hadi gel. Gel gel.
<laughs> Süt dökmüş kedi gibi oldum ya.
Gel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Vallahi benim çok böyle ben çok inanmıyorum biliyor musun senin kızdığına. Çünkü neticede çeyreği sen aldığında kayınvalidene benim tanıdığım Ezgi, ben seninle eski de yarıştım.
O çeyreği kayınvalidene taktırmazdın.
Oldu.
Evet, taktırmazdın.
Kayınvalideme taktırmadım zaten. Aslanım taksın istedim ama sonradan aslanım ona verdi, o taktı zaten.
Yo, sen yine inadı uymazsındır.
Hayır, benim buradan kalkarken ona sinirli baktım. O da Ezgi bana ters ters
Canım benim, ben
Sen
bakıyor dedi.
zaten yoktum. Ben burada yoktum o senin çeyrek takılırken bana söyleneni ben
Serencim.
Ha, o zaman Sahra anlatsın, ben anlatmayayım o zaman.
söylüyorum.
Hayatım yeteri kadar sinirlendi. Arkada da tepkisini belli etti. Burada da belli etti. Sadece o anda öyle olması gerekiyordu. O yüzden de kayınvalidesi taktı yani. Ama aslında Ezgi istemedi.
Ama bana öyle söylemedi
İşte
Tabii Aslı Hanım bile
Nur.
sen gözünle
fark etti.
Hayır, Nur bana
görmedin ki.
Ben takayım dedi.
dedi ki, canım
Aslı Hanım bile fark
Evet evet.
benim, bana Nur'un
etti.
Sen gözünle görmedin.
anlatması, bana Nur'un anlatması dedi ki, ooo nasıl
İşte Nur abi, Nur böyle, Nur böyle anlatır yani.
Ben hiçbir şey anlatmadım bu arada.
ballı bal. E ben nereden bileceğim çeyreği taktığını?
Nur anlatırsa öyle anlatır.
Ben hiçbir şey anlatmadım.
Benim kayınvalidem burada kadını kraliçe yaptı.
Şaşırdık mı? Benim kayınvalidem gitti yanına.
Yani o... Ya bakın kızlar, beni çok seviyorlar.
Sana beş vermek istiyorum diyor ya.
Evet.
Çok seviyorlar. Ben de onları seviyorum ama gelininiz yanındayken lütfen bunu yapmayın.
Evet.
Çünkü benim kayınvalidem yapınca da ben kızıyorum. Hani gelin olarak ben çok kötü görünüyor.
Ama dışarıdan da çirkin duruyor biliyor musun Ezgi? Ben kayınvalideme çok kızdım.
Çok kötü görünüyor.
İstiyorsan dön.
Ama Olcay teyze Seren'i burada gerçekten bitirmeye gelmiş.
Evet. Evet.
Bitirmeye gelmiş yani.
Aşkım o halen o, o kadar buraya gelmek istedi ki benim ben yeni bir işe atıldım. Ee, yeni bir dükkana taşınıyorum. Gelecek gibi değilim ben. Dedim ki hayır ben gelemem yani. Hayır gidelim. Bak gidelim orada daha iyi olur. Bizim aramızda düzelir. Daha fazla görüşürüz. Daha böyle samimi oluruz.
Ama tam tersi.
Daha o özellikle gelmiş. O Olcay ya sıfırcı Olcay.
Değil mi?
Bir de insan der mi? Gelini varken burada, tamam mı? Seni ne kadar çok severse sevsin. Ben de senin kayınvalideni çok seviyorum.
Söylenmez.
Kraliçe, bu mutfağın kraliçesiysek o zaman biz kül kedisi miyiz?
Yarışmanızın anlamı yok arkadaşlar.
Neden geldik? Niye biz buraya neden geldik? İnsana bir sorarlar.
Yarışmanızın anlamı yok.
Ezgi mi, Sahra mı beş puan aldı?
Ezgi.
Ezgi beş puan alırken Sahra'cığım
Kız bravo bacım Olcay. Sevindim mi üzüldüm mü?
Sevindim. Niye biliyor musun?
Ha iyi.
<laughs> Çünkü Ezgi bu mutfağın, özür diliyorum, kraliçesi. Çünkü Ezgi bu mutfağın, özür diliyorum, kraliçesi.
Olcay sen beni bırak da Allah aşkına bak gelinin ne diyor, bak Seren ne diyor. Diyor ki ben yeni butik açmıştım. Onunla ilgileniyordum. İşim gücüm vardı. Olcay beni gece gündüz aradı, indi evime konuştu. Daha ben baş edemedim. İlla gidelim, illa gidelim dedi.
Sen de inandın öyle mi?
Sen demişsin. E ne yapayım ha?
Hepiniz inandınız.
Ama diyor zaten.
Gelinleri anlatıyor. Niye inanmayayım?
Seren buraya gel çabuk. Sen değil miydin? Anne gidelim. Hadi gidelim.
Hı?
Ben programı çok özledim. Ben orada olmam lazım.
Biz bunu seninle ara hayır hayır hayır.
Ben oranın sultanıyım.
İlk gün ilk
Ay camı
Bana bak.
önce kırma.
kıracak.
İlk gün buraya ne dedin?
Birinci kattan yedinci kata çıkan sen değil misin?
Ben çok gelmek istedim dedin.
Yol ettin yol. Anne İstanbul'a gidelim. Ben yarışmayı çok özledim. Ben oraya yakışıyorum.
Aa.
Ekranları çok özledim. Birinci olacağız. Anneciğim hadi gidelim. Anneciğim lütfen gel. Beni kırma.
Birinci mi?
İlk gün burada kendin de söyledim. Ben çok gelmek istedim. Seren'e de söyledim. Beraber geldik dedin. Ben daha yeni bir mağaza açıyorum. Tamam mı? İki tane dükkan kirası ödüyorum. Çocuğumun tam son sınavları. Anne biraz düşünelim dediğimde sen dedin ki gidelim. Sen benden daha heveslisin.
Serencim sen söyledin. Anneciğim benim reklama ihtiyacım var. Butiğin reklamını yapacağım.
Evet, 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 aynen.
Demedin mi?
İyi olur dedim ama sen benden daha hevesliydin. Çünkü tarihler bana uymuyordu.
Ben.
Tam dükkan taşıma sırası.
Serencim ben seni pazara gönderiyorum. Maydanoz al diyorum. Bana dereotu getiriyorsun sen.
Ne dedi anlamadım.
Allah Allah. Maydanoz al diyormuş, dereotu alıyormuşsun.
Maydanozla dereotunun farkını bilmeyen kadından yemek yapmasını beklemeyeceğim.
Aa!
Birinci ol.
Aferin aferin, öv, öv Ezgi'yi öv. Sen böyle devam et, tamam mı?
Seren, gerçekten dereotu ve maydanozu ayıramıyor musun? Eğer bu böyleyse ben Olcay teyzeye hak vereceğim. Hiç kusura bakma.
İnsanlar ne der biliyor musun? Bu geliniyle buraya niye gelmiş, niye katılmış derler.
Evet, şimdi onu söyleyecektim.
Olmadı. Olcay teyze çok fazla oldu.
Tamam mı?
Hay madem böyle sen o zaman kızı rezil etmeye mi getirdin buraya?
Hayır, sana bir şey söyleyeyim. Burada yani burada baktığın zaman hani düşman demeyelim de hiç anlaşamadığım bir insan varsa o da Hazel teyze.
Gerçekten öyle. Ay Seren ya, senin de kaderin ya.
Hazel teyze bile benim şahsıma, kişiselliğime bir şey söylemiyorken benim kayınvalidem sanki el alemin kayınvalidesi.
Olcay bacım, sen niye Seren'le o zaman geldin? Bir maydanozu dereotundan ayırt edemiyorsa sen onu tanıyorsun. Niye geldin buraya?
Reyhan abla niye geldim biliyor musun?
Niye canım?
Benim oğlum gerçekleri görsün diye geldim.
Yemek yapamadım.
Yemek yapamadığını görsün diye geldim.
Aa, aa.
Anlatabiliyor muyum? Evet, yemek yapması için kadın tutuyor.
E tutsun zengin adam.
Akşama kadar yemek yaptırıyor. Ondan sonra da sofraya servis yapıyor.
Canım benim zaten paralı adam değil mi?
Bak sinirimden ellerim titriyor.
Zengin değil mi?
Her kadın, her kadın, her kadın kendi evinde kendi yemeğini yapmalıdır.
Kadın tutsun. Yemek yapan bir kadın evde olur.
Hadi diyelim ki ben çok gelmek istedim. Peki senin ne işin vardı? Sen burada Ezgi'yi destekle, Nur'u destekle. Bana geldi ki yani maydanozla dereotunu ayıramıyorsun. Bir kere kokusundan ayrılır ya.
Ay.
Bir kere tipinden ayrılır, kokusundan ayrılır. Bana desen ki tereyle roka bir koklaman gerekir. İlk bakışta anlamayabilirsin. Ne kadar mantıksız konuşuyor. Ondan sonra ben kendim öğretmenim, ben hocayım.
Ben sizin geleceğinizi çok merak ediyorum Seren.
Serencim, ben gerçekten Olcay teyzeye hak veriyorum. Ben de olsam seninle kesinlikle gelmezdim. Yumurta kırıp kıramadığından bile şüpheliyim. O tabaklar kötü de olsa nasıl çıkıyor şaşırıyorum.
Sosyal medyada neler yapıyor ya? Ben yemek yapıyorum.
Neler?
Sırada muhallebi var. Sırada kazandibi tatlısı var.
Ee?
Bütün tatlıları, bütün yemekleri yapan evdeki hizmetli çalışanımız.
Aa, aa.
Bizim oğlan da inanıyor, zannediyor ki Seren yapmış. Hanımlar, gelinlerinizi siz şikayet etmiyor musunuz sürekli olarak?
Neden takıldınız maydanoza, dereotuna? Ne var bunda? Ben gelinimi çok seviyorum. Atarım, tutarım, kızarım, bağırırım, çağırırım. Uçurumun kenarında da gelinimi tutarım.
Olcay Hanım, dün a, şey bir söz söyledin ya, o aklıma takıldı.
Hı. Ne?
Sabaha kadar da düşündüm.
Hangisi?
Orada Ezgi e, buranın kraliçesi ilan ettin ya.
Evet.
O yakıştı mı sana?
Neden?
Senin gelinin dururken.
Bilerek yaptım, özellikle yaptım.
Neden?
Oh ettim, oh.